Sayın ve saygıdeğer izleyici, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Uzun bir aradan sonra siyaset versiyon iki videomuzda sizlerin karşısındayız. Yorumlarda zaman zaman diyorsunuz işte kardeşim ya hep oyun videosu, hep oyun videosu. İşte ben de onu diyorum, arada böyle aslında gündemle alakalı yorumlamalar, içerikler sizlere sunayım diye. Ee, yani konu bulmakta zorlanmak bir kenara dursun. Bir de fikirlerini, düşüncelerini yani bir tartışma ortamı açmak için sadece. Yani bu tartışma, bu arada tartışmayı da önceki videoda da söylemiş olmam lazım. İnsanlar hep yanlış algılıyor. Tartışma deyince kavga istiyor. Hemen kavga, ya, ya ben sevmiyorum. Ya olur mu? İnsan dediğin şey zaten tartışarak kendini geliştirir. Kavga etmek demek değil bu. Fikirlerini sunarsın. Bunu fanatiklik çerçevesinde değil. Belli işte temellere oturtarak anlatımını yaparsın. Karşıdakini dinlersin, eleştirilerini alırsın. Duruma göre kendini değiştirirsin, düzeltirsin. Bunda da hiçbir, bu arada bu da inanılmaz yani bizim coğrafyaya özgü bir aşağılık kompleksi. Ya bir hata mesela olabilir ya, o an fark edebilir. Ya bir dakika lan, ben bu konuda yanlış düşünüyormuşum. Aslında karşımdaki çok güzel fikir bana sundu. Teşekkür et ve tavrını değiştir. Yani bu davranışlardan o kadar uzağız ki işte tartışma deyince de zaten adam kavga anlıyor. Dolayısıyla böyle içerikleri pat diye böyle önünüze koymak da çok mümkün değil. Ee, o yüzden biraz daha böyle etrafından dolaşarak <laughs> içerikler. Arkadaşlar da yazmışlar zaten. Ki mesela şey yazan da var. Ya işte Gambell'ın siyasi konularda bir video hazırladığını gördük vay arkadaş diye. Aslında inanmayacaksınız, taban tabana zıt bir insanım. Genelde işte insanlarla bir diyalog vesaire kurduğumuz anda bir şekilde bir siyasi konu başlarsa aman tanrım ben sazı elime alırım, bir daha da bırakmam zaten. Kolay kolay. Çünkü söyleyecek çok şey var. Ama söylemek yetiyor mu derseniz de aslında o da bir işe yaramıyor. Tabii işte etrafta muhabbet vesaire yürüsün etsin, bir de fikir alışverişi olsun diye anlatıyorsun ama günün sonunda hep ben ülke siyasetinden umudunu kesmiş bir vatandaş olarak başımıza ne gelirse artık kabullenmek zorundayız diye olayları in, yani inceleyen, gözlemleyen ve yorum yapan bir kişi haline de dönüştük. Maalesef yani bu bunu söylemek de biraz aslında insanın zoruna gidiyor ama günün sonunda maalesef köreltildi insanlarımız. Ee, yani bundan dolayı da işte hatta ilk videoda taraftarlıklar vesaire bir sürü şikayetlerde bulunmuştum. Ancak son dönemlerde Uganda Cumhuriyeti'nde çok enteresan olaylar da olmaya başlamadı değil. Ee, işte dip dalga söylemleri sürekli çıkmaya başladı ki doğru aslında. Ve dip dalganın bir anda bütün bu siyasi algıları bir anda değiştirebildiğine de tanıklık ediyoruz. Çok heyecan verici bir durum değil mi? Yani e, Uganda Cumhuriyeti'nde yıllarca işte parlatılmaya çalışılan, Ee, yani Uganda Cumhuriyeti, evet şu anda zaten onun da bir e, liderini görüyorsunuz. Ee, yani şimdi bir şey söyleyeceğim yine oraya buraya çek. Yani onu çok fazla söylemeden bir eleştiri, alttan bir eleştiri yapacağım şimdi. Yoksa taraftarlar saldıracak. Daha fazlasını istiyorsanız gelin Discord'a. Binlerce kişi var orada. Şimdi videolardan cevap, yorum, bu sorun oluyor demiştim ya. Ya bunu canlı yayın şeklinde yapacağız ileride, ama ileride yapacağız muhtemelen, merak etmeyin. Ya da Discord'a gelin. Discord'da ya orada iki bin kişi mi var? Ne var? Bir sürü kişi can şey online açıyorlar Discord'u, online duruyorlar. Ya kardeşim gelin şuraya yazın iki dakika ya. Gelin yazın, muhabbet edin ya orada. Ben de geleyim arada dahil olayım. Bir sürü konuda konuşuruz, tartışırız. Orada tonla başlık açtık. Efendim açıyor bilgisayarı, öyle bırakıyor gidiyor. Şimdi buradan da bir eleştiri geldi Provence casuslarına. Herkes dikkat etsin artık. Hayret bir şeysiniz ya. Konu başlattığınızda devam ettirilmedi mi kardeşim? Geldiniz orada muhabbet ettiniz. Neyse. Ee, Uganda Cumhuriyeti diyorduk. Ha, orada yıllarca parlatılmaya çalışılan bir siyasetçinin e, bir anda kendini nasıl bitiren, aslına bakarsanız o Uganda Cumhuriyeti'ndeki kişinin geçmişini biraz daha ark, yani arka planda kalan kısımlarını biraz daha detaylı incelemeye kalktığınızda muhtemelen yüz kişiden doksan dokuzunun aynı kanıya kapılacağı bir e, geçmiş var ve kişilik analizi ortaya çıkartıyor. Ya ben çok zor olduğunu zannetmiyorum ya. Bu bir yetenek. Evet, öyle bir yetenek var ama yani bazen de diyorum ki bu bariz belli yani. Acaba başka bir problem, yani bir problem mi var? Ama ben şuna inanıyorum. Problem de değil de inanmak istiyor insanlar. Çünkü bakıyorsun koskoca Uganda Cumhuriyeti'ndeki sanatçılar diyorsun. Bak koskoca diyorsun. Ki e, bu tarz bakışlarla da çok alay eden bir insanım. Yani sanatçılık, bilmem nelik, oluk, buluk. E, yani bunlar yeterli kriterler değil bir şeyleri yorumlayabilmek için. O insanın kendi kişisel gelişimiyle alakalı. Kitap oku- o kişisel gelişim kitapları okuyarak da değil bu arada. Şimdi onu da oraya getirmiyorum. Ee, bu biraz da insanlarla kurduğunuz diyalog, onları daha iyi anlamak. Genelde çünkü insanlar karşıdakini dinlemek değil de kendini anlatmak için karşıdakini muhabbet ediyor. Böyle bir gözlemim de var benim. Ben de biraz daha tersi, ilk başta karşıdakini dinlemeye çalışıyorum. Bunun neymiş ya durumu? Arka planında, alt metninde, benliğinde ne var? Onu gözlemlemeye çalışıyorum. Ondan sonra duruma göre muhabbeti şekillendirebiliyorum. Ee, ve bunun zamanla da çok böyle şey, nasıl diyelim, Bir e, otomatik hafıza. Geçen de böyle bir tabir kullandım da. Yani beyin otomatik böyle bir reaksiyon gösteriyor artık bir süre sonra. Kişileri gördüğü zaman işte siyasetçi, Uganda Cumhuriyeti'ndeki siyasetçileri, sanatçıları, bir şeyleri gördüğü zaman bunları daha böyle yorumlama fırsatı buluyor. Diyor mu? Gelişiyor. Zamanla daha da gelişiyor. Ve günün sonunda sen mesela bir şeyleri fark ediyorsun. Ee, ama bunları söylediğin anda da kabul edilmiyorsun. Çünkü o insanlar inanmak istiyor. Benim düşüncem artık ona geldi yani. Hani bariz belli olan şeyleri de insanlar kabullenmiyorsa sanırım bu inanmak istemekle alakalı. Bir şeylere tutunmak, inanmak istiyorlar. Yani şunu diyenleri bile var. Uganda Cumhuriyeti'nin ikinci ulu önderi diyenler bile oluyor. Bir siyasetçiyle ilgili. Çok enteresan. Yani kısa süre gündeme gelmiş, işte bir şeyler yapmaya çalışan insanı görünce adam ikinci ulusal önder diyor Uganda Cumhuriyeti'nin e, işte kişisine, siyasetçisine. Bu biraz ya gerçi inanmak yani inanmak ya kötü bir niyet olduğunu artık söylemek istemiyorum ama sizler daha iyi yorumlarsınız. Ben inandıklarını zannediyorum, inanmak istediklerini zannediyorum. Ama bizim gibi inanmak istemeyen gerçekçi insanlara da çok daha agresif saldırılar yapıldı, yapılıyor da. Ve günün sonunda olaylar tersine dönünce benden daha fanatik. Ya ben fanatikliğe zaten karşıyım. O da zamanında işte Fenerbahçe'ye fanatikliğim benim fanatiklikten tiksinmeme neden oldu. Uzaklaştım, kaçtım artık. Fanatik olmaktan nefret ediyorum. Birisi uyardığında ya kardeşim senin bu tutum fanatikliğe gidiyor dedi anda hop bir dakika tamam. Bir bakayım kendime. Hemen bir ayar çekeyim kendime diyorum. O dereceyim yani. Fark edemeyebilirim. Birisinin uyarması önemli. Velhasıl işte diyorum ki senden fanatik oluyor bu sefer karşı durma konusunda. Çok enteresan değil mi? İşte o yüzden hep diyorum ki ya böyle insanlara, hele ki yaşayan insanlar, hadi geçmişte yaşamış etmiş insanlar, sonuçta yeni bir şeyler çıkamaz ortaya değil mi? Artık her şey olmuş, yaşanmış, bitmiş. Ama yaşayan insanlarla ilgili bu kadar fanatiklik hem de çok kısa zamanda normal değil. Ha belki bir anda işte yeni tanışılan bir Uganda siyasetçisiyle bir anda böyle düşman olmak da çok mantıklı değil. Zaten düşmanlıktan kastetmiyorum. Sadece benim bahsettiğim şey bazı noktalarda hatalar var kardeşim. Tamam mı? Bunları görüyorum, söylüyorum. Bunlar, bunlar, bunlar normal değil. Ya şurada bir sinsilik seziyorum. Bir, bir çakmalık hissediyorum. Ya bunlara dikkat edin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ama bunu demen bile Fanatiklerin düşman olmasına neden olabiliyor sana. Sen ne diyorsun ya kardeşim, sen yoksa Uganda Cumhurbaşkanı'nın en büyük destekçisi misin sen? Ya bu böyle bir şey, böyle bir mantık olabilir mi ya? Konumuzun içinde geçmiyor bir kere Uganda Cumhurbaşkanı. Her konuyu işte bir de şöyle de bir şey var. E, yerinde ve zamanında değerlendirememe. Yani konumuz, benim şu anda elimde bir tane oyuncak araba var. Mavi, çok tatlı bir oyuncak bu. Bunun nereden geldi bu ya? Bunun benim de değildi bu. Birisinden bir şekilde buraya geldi. Neyse. Bu arabanın özelliklerini konuşuyorum şu anda. Mesela diyorum ki bu hatchback tarzı mavi bir araba. İşte e, üst, bu sunroof dedikleri şey var. İşte upuzun, tamamen camlardan yapmışlar. Yani plastik de ben tasarımı tabii cam diyorum. Ondan sonra dört tekerlekli böyle güzel bir araba. Yani bunu anlatıyorum. Adam bana geliyor diyor ki ya öbürü de B M W. Ya kardeşim <laughs> öbürü de B M W de bir dakika. Konumuzda B M W'nin alakası yok. Şu an biz bunu konuşuyoruz ya. Bu arabayı konuşuyoruz. Niye böyle yapıyorsunuz? Evet, bu önceki videoda da aslında benzer diyaloğa getirdiğim konuydu. Ee, çünkü bitmiyor bu sorun. Bitme, şimdi bir sorun bitmiyorsa, bir siyaset çok konuşuluyorsa Uganda Cumhuriyeti'nde emin olun bir orada bir sorun var yani. <laughs> O yüzden konuşuluyor sürekli. Ya yine örnek vermiş olmam lazım. İşte Avustralya'da yaşayan akrabalarımız, dışarıda yaşayan akrabalarımız. Ya siyasetle insanların alakası yok ya. Seçim yapılıyor, konuşamıyorsun diyor, tartışamıyorsun. İnsanlar aman uzak dur şimdi ben oyumu verdim bitti diyor ya. Bizde gece gündüz herkes konuşuyor. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Bilmeyen de konuşabilir elbette ama işte bilmeyen yeri geldi mi seni böyle abuk subuk söylemlerle işte belki de çapının yetmeyeceği bir seviyede tartışmaya girmeye çalışarak yorabiliyor da. Bu da insanı işte üzen bir başka detay. Maalesef ki işte el ayağa düştüğü için siyaset, e, kavgalar, gürültüler, küfürler, kıyametler. Dolayısıyla halkta da benzer düşünceler var. Bu arada video uzuyor galiba. Neyse ya, sözün özü bu videoyu niye yaptık biz şimdi? Uzun bir aradan sonra böyle bir gündemsel tarzda bir içerik istediğiniz için. Benim de yapma isteğim vardı da biraz soğudum ya, dedim ya bir de konu da bulamıyordum. Ne anlatsak diye. Hadi dedik bu mevzu biraz iyi bir mevzu. Uganda Cumhuriyeti'ndeki yaşanan gelişmeler beni çok şaşırttı. Benim umudumu kestiğim e, siyasi, Uganda Cumhuriyeti siyasetinde enteresan bir uyanış başladı ki bu uyanışı önemsiyorum ve destekliyorum. Yani gördük şimdi bu Uganda Cumhuriyeti liderini, hemen bunun peşine takılmayalım kardeşim. Bunun bir değerlendirelim. Eksiğini yediğini söyleyelim. Beğenmediğimizi ifade edelim. Başkasını getirsin. Daha düzgün bir şey getirsin gibi. Yani siyasi konularda hep dedik ya işte patronsun sen. Kalkıp da senin maaşlı memurun, çalışanının sana dikte ettikleriyle yetinmek zorunda değilsin.
Şükretmek zorunda değilsin. Niye şükredesin ya? Şükretmek o ayrı bir kavram. Ama bir siyasetçi mesela çıkıp da işte şükredin, bak böyle aday çıkarttık artık buna oy verin gibi söylemleri gerçekleştirmesi kendisine en başta hakarettir. Beceriksizliğini resmen ifade etmektir. Bu açık ve net. O yüzden Uganda Cumhuriyeti'nde böyle şeyler çok yaşanıyor. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Neyse, video daha fazla uzamasın. Siz yorumlarınızı yazın. Duruma göre Uganda Cumhuriyeti ile alakalı farklı anlatımlarda sizlere yaparız. Farklı cumhuriyetlere de bakarız isterseniz. Ne dersiniz?